Antik Theodosius Limanı'ndayız. Burası İstanbulluların bugünkü adıyla bildiği Yenikapı bölgesi. Yenikapı metrosunun hemen önünde İstanbul'un tarihini M.Ö. 6000'e, yani bugünden 8000 yıl geriye götüren arkeolojik buluntuların olduğu alandayız. Geçtiğimiz yıllarda yapılan metro çalışmalarında burada tarihi limanın izleri bulundu ve bu çalışmalar sırasında burada oldukça ciddi sayıda antik dönem gemi batı ve başka türlü medeniyet izlerine rastlandı. Bunların içerisinde belki de en önemlisi İstanbul'un Neolitik çağ insanının ayak izleriydi. Yenikapı arkeolojik kazılarında bulunan buluntular yine İBB'nin de katkısıyla İstanbul Üniversitesi restorasyon ekibi tarafından bugün konserve ediliyor. Yani bu nokta İstanbul'un hafızası, belleği, bir anlamda kalbi. Tarihinde olduğu gibi bugün yine dünyanın değişik medeniyetlerinden insanlar İstanbul'da bu noktada gelip geçip bir buluşma noktası olarak hala daha değerlendiriyorlar. Yenikapı metro istasyonları bir transfer geçiş noktası olarak bu özelliğiyle hala daha çok anlamlı. Şimdi bu yoğun alanda özellikle beton etkisi altındaki arkeolojik bölgeyi yeniden arkeolojik değerini de öne çıkarabilecek, kent hafızasında ve kültüründe de erişilebilir, tanımlanabilir ve anlaşılabilir bir halde kullanılabilmesi için bir mimari yarışma başlattık. Antik Theodosius Limanı Arkeolojik Park Alanı Mimari Yarışması. Bu yarışmadan mimarların, tasarımcıların özellikle kentin tarihi kimliğine ilişkinde dikkate değer bir çaba içerisinde tasarım geliştireceklerini ve kamuoyuna sunacaklarını düşünüyoruz. Umarım bu yarışma süreci sonunda bu 8000 yıllık antik yerleşimin, medeniyetin en önemli noktalarından birisi olan bu Theodosius Limanı'nın hak ettiği şekilde değerlendirileceği bir proje elde edeceğiz. Proje sonunda İstanbul'un tasarımcıları, tarihçileri, arkeologları burası için en iyi şekilde değerlendirilecek bir koruma projesi geliştirecekler. Biz de onu uygulayacağız.
16 milyon için çalışıyoruz.